Herkese merhaba arkadaşlar, ben anıl aga ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games 4 adlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın gençler. 2 saniye izleyip güzel bir beğenme patlaması gelirse arkadaşlar beni gerçekten çok mutlu etmiş ve aynı zamanda da desteklemiş olsunuz gençler. Bugün de arkadaşlar konu falan yok arkadaşlar, böyle sohbet muhabbet edeceğiz yani. Konu bulursak da zaten de konuşuruz yani gençler. Hemen şöyle ortaya doğru gidelim. Abi ok çıktı, leş gibi itemler bulduk. Umarım hangara doğru gidip de güzel itemler de bulabiliriz yani gençler. Bu arada abi sen ne yapıyorsun abi? Cidden böyle arkadaşlar böyle target atmayın yani. Dünyanın en kötü şeyi yani gençler. Bu arada hızlıca şöyle gidelim abi, tamamdır, güzel. Bu arada Huawei'nin pekindeyim, Infinite pekindeyim, haberiniz olsun yani gençler. Bu arada hangara doğru adam da gidiyor. Umarım ondan daha evvel de gideriz yani. Bu arada sesime de bir şey oldu. Uyuz oldum yani şu anda. Evet, adam kılıç buldu. Umarım gelmez. Sen adamın dibisin yani. Buradan da sana sevgilerle saygılarımı yolluyorum. Bu arada arkadaşlar burada bu odadaki tüm Türk arkadaşlara da buradan da selam olsun. Hepiniz adamın dibisiniz yani. O abi adam geldi diye korktum şu anda. Çok korkuyorum şu an adam vardır diye arkadaşlar cidden altıma sıçacağım yani. Abi bir odadan bu kadar şey kötü itemler çıkar mı ya? Cidden yani bir oyundan şu an bu kadar kötü itemler çıkar mı? Cidden uyuz oldum şu anda. Cünüp müyüm neyim abi, bayağı iyi. Cidden adam ağzımıza da sıçacak şimdi. Umarım da sıçmaz yani diyorum. Ki sıçacak gibi. Hızlıca şöyle bir gidelim abi. Abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adam buradaymış lan, bayağı iyi. Yaktık mı lan onu aslında? Bir dakika, hızlıca şöyle gidelim abi. Arkadaşlar bu arada daha da fazla böyle Hunger Games videoda istiyorsanız like ve yorum atmayı da unutmayın dediğim gibi iki tane izleyip güzel bir like patlaması gelse beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz yani cidden. Tahta balta bulduk abi, süper. Şimdi bunu giyelim abi. Şu tahta balta, evet tahta balta, konuşamadım, uyuz oldum. Şimdi hemen şunları bir itemleri de alalım abi, tamamdır. Şunu şöyle, tamamdır, güzel. Şu eti de yiyelim abi. Durumumuz şu an bok gibi yani arkadaşlar. Şu herifi eğer arkalarsak cidden bizim için çok da iyi, çok da güzel olmuş olacak. Bakalım şu, bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Şu herifi nasıl bir komple yapabiliriz? Hızlı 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 hızlı. Şöyle, evet, yaktık adamı, süper abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, ağzına sıçtık adamın. O abi adamın ağzına sıçtık yani, cidden adamın ağzına sıçtık yani gençler. Hunger Games'te böyle bir şey yani gençler. Şu tahta kılıcı da alalım abi. Yani Hunger Games'te böyle şey, gençler yani arkanıza bakmazsanız ölürsünüz yani gençler cidden. Çok lanet bir oyundur açıkçası. Tamamdır, güzel. Setimiz bu arada çok da iyi oldu. Güzel bir kılıçla bulursak yolumuz da daha iyi olur yani. Yolumuz ne alaka? Ona da ayrı bir uyuz oldum. Her neyse arkadaşlar şöyle de bir gidelim bakalım. Güzel bir kılıç bulursak daha da iyi olabilir bizim için. Şunları da alalım abi. Bu arada bir demir falan olursa Iron Sword falan yaparım yani. Gaza da geliriz yani açıkçası. Hızlıca şöyle de ilerleyelim.
Şöyle ilerle ilerle abi, ilerle ilerle ilerle, bakalım bakalım ne bulacağız. Şurada bir tane tier 2 vardı. Hop şöyle inelim. Şu ateşi de söndür abi. Hop şöyle bir açalım. Abi işte bu. Sen adamsın abi. Hemen şunu at abi. Şunu taş kılıcı al daha iyi çünkü. Bir ortaya doğru gidelim mi gençler ya? Bir ortaya doğru gidelim. Bir Iron Sword yapıp da yolumuzu bulalım yani. <clears throat> Şöyle bir öksüreyim. Bu arada arkadaşlar bütün herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun yani. Bütün tuttuğunuz oruçlarda umarım yani kabul de olur yani gençler. Şöyle ilerleyelim abi. Dur bakalım bakalım. Dur, orta buradaydı sanırım. Aynen aynen, orta buradaydı. Bu arada 6 kişi kalmış. Hızlı bir oyun olacağına benziyor yani. Şöyle de bir ilerleyelim gençler. Bakalım adam falan var mı? Umarım adam yoktur ve yok. Tamam, süper. Bir Iron Sword yapıp da bir yolumuzu bulalım değil mi gençler? Böyle yolumuzu bulalım. Hemen bir Iron Sword yapalım. Abi ne olur bana Steam yok deme, ağlarım. Şu an aha, şuradaymış. Çok güzel. Hemen şöyle abi ben sanırım aptalım. Evet. Şunu <laughs> demir kılıcı da alalım abi. Tamamdır, çok güzel. Adam falan gelsin de bir kapışalım yani. Cidden yani bir kapışmak istiyorum. Şöyle bir hangara doğru bir gideceğim bakalım. Adam falan var mı? Bir öğrenelim bakalım. Şöyle bir zoomluyorum bakalım. Şu anlık yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu arada kimse hangara falan uğramamış ya. Şu yemimiz diyelim. Şurada bir dakika. Şunu da kıralım abi. Tüy çıktı, güzel. Tüyleri severim yani. Şöyle bir ilerle, bir F3A yapmak istiyorum. Bir dakika gençler, bir dakika. Şu bir F3A yapalım. Abi burada bir adam var. Şurada da bir adam var. Çok güzel. Şimdi şu herife doğru ilerleyelim gençler. Bir dakika, şurada da adam var. Aslında şuna bir tuzak mı yapsak gençler? Ne diyorsunuz? Bir önüne geçip de bir yolunu buldursak mı bu adama? Görmemiş gibi yapacağım. Dur, görmemiş gibi yapacağım. Bakalım adam ne yapacak. Şöyle, sanki şuraya girmiş gibi yapacağım. Bakalım ne yapacak gençler. Bir dakika. Şu an görmemiş gibi yapıyorum. Hop şöyle şöyle bir duracağım bakalım, duracağım. Adam falan gelmiyor. Ah, herhalde adam da beyinsiz çıktı. Dur, adam bana doğru geliyor. Adam bana doğru geliyor. Gel bakalım dostum. Hop. Dur, adam kaçıyor. Bir dakika. Şunu bir Katniss sarsak. Dur, vurduk. Evet, hadi baba. Bir daha vurduk. Hadi bir Katniss gelir mi? Hadi Katniss. Katniss abayayı çok uzaklara vurduk. Cidden uyuz oldum. Bu arada arkamıza da bakalım gençler. Çünkü arkanıza bakmazsanız ölürsünüz. Yani demin adamı nasıl öldürdüysek biz de aynı şekilde gideriz yani. Adam bize pusu abi. Cidden reis bu bize hareket yapıyor. Matrix misin sen kardeşim? Gel bakalım yakışıklı buraya. Bir keselim seni, bir yolunu bul. Yemek de yiyor reis. Hemen şöyle abi busladık resmen. Gel dostum. Oo reis dönerek çakmak yakan arkadaş yani. Cidden buradan da ona evet o çok nice bir şekilde vurduk. Evet, bir daha vurduk. Bir Katniss gelir mi? Hadi abi, bayağı iyi. Sen Anıl, sen Katniss yapmaya çalışma kardeşim. Sen direkt adamı öldür yani. Cidden adamı öldür yani. Gel dostum. Hadi abi. Hadi adam reis gibi kaçıyor bizden. Gel bakalım, dur hızlıca biz de sana yetişelim. Bir flash olup da bir yolumuzu bulalım değil mi? Bir flash olup da yolumuzu bulalım. Abicim sen gelsene buraya. Cidden çok kaçtın ya.
Hop hop, çok güzel vurduk. Hadi ve öldürdük, işte bu. İşte bu. Zaten bunu istiyordum zaten kaç zamandır. Şimdi zincir botumuzu da giyelim. Durumumuz zaten güzel yani gençler, cidden yani güzel yani. Şu ekmeğimizi de yiyelim. Bu arada 5 kişi kaldı. Bir adam daha bakalım görebileceğiz miyiz? Şu ortaya doğru bakacağım. Ortada adam yok. Adamlardan da diamond falan da çıkmadı aslında. Ne güzel bir diamond sword yapardık yani cidden yani. Şöyle bir bakalım abi ortaya falan. Şu an cidden adam yok yani gençler, cidden adam yok şu an. Bir dakika, F3'e yapmak istiyorum ve adam, evet, adamı gördük. Arkadaşlar şu 1.7.10'da girmemin de sebebi şu F3A yapıp da hani adamların yerini görmem yani mesela arkadaşlar çok işime yarıyor abi. Şu an bir clean up söz konusu olabilir gençler, bir dakika. O abi şuradan bir itemler varmış, biz niye görmedik bunları? Şu elmaları at abi. Abi dur, şu de bayağı iyi. Şunları at bakalım. Şurada bayağı iyi. Şunları alamıyoruz ki, uyuz oldum. Hop şöyle demir kaskı zaten var. Tamamdır ya, sıkıntı yok. Boş ver. Şurada bir adamların bir yanına gidelim. Bu arada çok yapıyorum yani, kusura bakmayın arkadaşlar, cidden uyuz oldum. Sesimde bir hastayım sanırım yani. Şöyle bir ilerleyelim. Abi cidden sesimde şu an gariplik var. Uyuz oldum, bir dakika bakalım. Adam önümüzdeymiş, haberimiz yok. Bayağı iyisin Anıl. Bifteydi abi. Gel bakalım dostum buraya. Sanki şu, umarım bir adam bu arada hızlı gidiyor gibi mi geliyor? Yok, hızlı gitmiyor. Herifin tamamen günahını aldık. Hop. Hop hop hop. Gel bakalım dostum. Bu arada adamın PvP'si de kötü sanırım. Bu arada adam da geliyor. Hop, çok güzel abi. Sen sıkıştın ve kestik. Süper işte. Of abi, 3 Golden Apple ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? 3 Golden Apple demek dünya bütün server'ı katlettik demek yani. Dur hızlıca şu itemleri de alalım. Şu çöplere nefret ediyorum cidden gençler. Cidden dünyanın en kötü şeyi yani bu çöpler. Tamamdır, zaten bunları almazlar diye ümit de ediyorum yani. Bu arada 3 tane Golden Apple'ımız var yani. Bu oyunda bizde gibi gözüküyor yani gençler. Hızlıca şöyle bir ortaya gidip de bir iron ayakkabımızı da yapalım yani. Iron ayakkabı, evet. Anıl, seni buradan da tebrik ediyorum yani. Hop böyle bir demir ayakkabımızı da yapalım abi. Şu yemeği de at, şu zinciri de at. Tamamen full iron abi pantolon da aslında yapabilir miyiz? Yapamayız. Çünkü demin şurada pantolon vardı, evet. Şu an arkadaşlar bana sövdüğünüzü biliyorum yani. Bir dakika. Hızlıca şöyle pantolonu alalım. Fark etmedim o sırada ya. Cidden yani gençler fark etmedim. Şurada hemen şurada iron pantolonu da alalım. Nerede abi o? Zincir. Heh, burada. Tamamdır. Güzel. Tamamen full iron sette olduk yani gençler. Bakalım şimdi bir F3A daha çekeceğim. Bakalım adamlar da nerede bir öğrenelim, bir <clears throat> yolumuzu bulalım yani. Bir F3A, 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 adamlar yok abi. Cidden adam şu an bu taraflarda yok. İyisi mi Anıl, demir kılıcı atıyorsun hemen. Cidden ah, yazıklar olsun sana yani.
Arkadaşlar bir dakika öksüreceğim. <coughs> Tamam. Bu çok konuşmaktan oluyor arkadaşlar. Bundan evvel de video falan çekmeye çalışıyordum arkadaşlar. Çıkmaz Hunger Games bölümlerinde de görebilirsiniz yani. Çıldırdım yine arkadaşlar cidden. Şu an hatta elimde falan da çok ağrı yok ama yani biraz acıyordu yani gençler. Şu Golden Carrot'ı da yiyelim bakalım. Adamın umarım durumu bana göre kötüdür. Biz de rahatlıkla oyunu kazanırız yani diyorum. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Bir F3A'da çekmek istiyorum. Adam falan gözükmüyor. Tam da sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim abi. İlerle ilerle ilerle. Bakalım adam falan var mı? Şu aşağı doğru bakıyorum. Aha, aşağıdaymış adam. Dur lan. Dur bakalım, sana bir iki ok atalım da bir yolunu bul be genç. Hop şöyle bir ok atalım. Evet, çok güzel. Adam aslında bana doğru bakıyor. Bot kill falan yapmaya çalışacak reis. Hop şöyle sana vuralım. Az canın gitsin. Deathmatch'te de gaza geliriz açıkçası. Hop. Adam bu arada lagger ha. Cidden lagger gibi bir şey yani gençler. Uyuz oldum şu anda adama. Her neyse, zaten şimdi deathmatch'te kapışacağız seninle. Umarım oyunu da alırım diyorum gençler, bakalım. Evet, Reis'i de gördük. Bir Golden Apple'da yiyelim bakalım. Nasıl olacak? Merak ettim. Gel bakalım dostum. Şimdi bakalım neymişsin göreceğiz bakalım. Hop. Vuramadık abi. Şu an adamın lagger olması bizi çok derinden etkiler yani gençler. Hop. Gel bakalım. Abi büyük ihtimal. Evet ve öldü ve GG işte böyle. Arkadaşlar daha da fazla böyle Hunger Games videolarında gelmesini istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere ve bay bay.